Çok büyük tehlikeyle karşı karşıyayız. İnsanı sağlam kılmamız lazım ki bütün meseleleri çözebilelim.
Manidar da bir aslında panel olmuş bu. Bağımlılığa karşı Bağımsız Türkiye Partisi.
Eskiden Bursa'da en yoğun madde bağımlılığı görülürdü ama şu an en çok kumar ve kumar da maalesef çok riskli ve korkunç bir bağımlılık türü.
Anneler en iyi narkotik uzmanıdır. Çocuklarını çok iyi takip ederler. Elbiselerinde koku var mı, leke var mı, morarması var mı, işte davranışı değişti mi, bağırıyor mu, çağırıyor mu, içine mi kapandı, kimle konuşuyor, bizde telefon açıyor mu, açmıyor mu? Her türlü şekilde anne hisseder bir de. İşte o gücünüzü kullanın.
Bağımlıların yüzde doksan yedisi erkek. Bu e, yasa dışı kumara, yani yasa dışı dediğim devletin pay alamadığı, daha çok İngilizlerin ve Kıbrıslıların organize ettiği ve Türk mafyasının organize ettiği bu kumara on milyon kişi para gönderiyor.
Çözüm burada. Hiç uzağa gitmeye gerek yok. Ne diyor? Fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller. Hedef bu olması lazım. Peki bunu nasıl yetiştireceğiz? Bir ideali olacak gencin. Bir hedefi olacak. Varmak istediği bir nokta olacak. Boşlukta kalmayacak. Bir ideal vereceğiz. Ne diyor bizim ebedi genel başkanımız? Gençlik büyük bir nimettir. Bak önce her bir genci öyle bir tarif edeceksiniz ki sen çok kıymetlisin ya. Sen gerçekten kıymetlisin. Bir gencin yetişmesi yirmi yıl. yirmi yıl. Bakın Türkiye'nin ekonomik problemleri var. Tamam. Bunlar çözülür. Hele biz elimizde milli ekonomi modeli gibi bir tılsımımız var. iki üç senede Türkiye'nin problemini, ekonomi problemini çözüp rayına oturtabiliriz. Başka problemler var. Hukuki problemler var. Adaletsizlik problemleri var. Bir bağımsız yargı olayı çözer. Ama arkadaşlar nesli kaybederseniz o neslin yenisini yetiştirmek yirmi yıl sürer. yirmi yıl. Kısa vadede çözüm yok. Siz bu yirmi yılda en güçlü silahlarınız olsa o silahları emanet edecek gençliğiniz yoktur. Ülkenize emanet edecek gençliğiniz yoktur. Onun için bu konu her şeyin çok önünde. Ne diyor? Gençliğini milletin yararına kazanmamış, devletin yararına kazanmamış hiçbir toplumun yaşaması, ayakta durması mümkün değildir. Çok basit.
Ve Genel Başkanımız da bu konuda bize net bir şekilde bir hayalden bahsediyor. Bak, hayali çok işliyor Hüseyin Baş. Niye? O gençlerden bir olduğu için, onun eksikliğini hissettiği için. Türkiye'de ne çalındı bu milletin elinden dediğinizde umutlar çalındı, hayaller çalındı. Bu iktidarın başardığı en önemli iş budur. Milleti umutsuzluğa sevk etmektir. Hiç kimse yarınına, geleceğine umutla bakmıyor. Hele gençler. Yurt dışına acaba nasıl kapağı atarım? İşte biz birlik, beraberlik ve kardeşlik içinde herkesin birbirini anladığı bir Türkiye istiyoruz. Hayalleri olan bir ülke istiyoruz. Gençlere bu hayalleri taşıyabilirsek, verebilirsek o zaman başaracağız. Gene Genel Başkan'ın deyimiyle evet, biz çocuklarımıza güzel bir dünya bırakamadık maalesef. Ama en azından bu dünyaya güzel çocuklar bırakalım ki onlar bu dünyayı güzelleşsinler diyorum. Hepinize teşekkür ederim.